Merhaba. Ee, Starter Gate'in e, muhteşem mekanında. E, gerçekten burası çok güzel bir mekan ve e, iletişim ve e, buradaki kurucular e, sempatileriyle beni de fethettiler diyebilirim. Bizim projemiz e, temaya, temayla uyumlu olarak e, Smile temasıyla ilgili ve e, Smile filminden etkilenerek e, iki bin yirmi üçte e, B, bence B tipi bir film. Fakat e, oyuncular açısından e, yine de başarılı bir filmdi. Böyle B tipi filmleri ben seviyorum aslında. Yani yerden yere vuranlar da oldu ama e, bence başarılı bir film ve devamlı çekilecek. Silent Hill film kadar e, bence kıymetli bir film. Tabii o kadar bir karizmaya erişebilir mi bilmiyorum ama oyuncular ve e, senaryo açısından oldukça orijinal bir yapımdı. E, spoiler vermeyeceğim tabii. Bizim oyunumuzda farklılıklar var. E, oyun e, bir kasaba mekanı, bir e, geçit var e, ve karşısında da bir orman var. Ormanda e, devasa bir karakterimiz var. altı metre boyunda. Bunu biz boss olarak belirledik. Ve e, köylüler var. Bu köylülerde e, hem bir e, leş ölü e, mezarlık gibi bir yer, yerleri var aslında. Ve e, bunları da e, projeye eklemeye çalışacağım zamanımız el verdiğince. Bunun dışında bu beş karakter, son kalan beş karakter e, şeyle e, bu kötü boss'la karşılaşıp onu yenmeye çalışacaklar. Onu e, rahatsız edici bu gülmesinden kurtulmaya çalışıp, çünkü gül, gülmeyi yakaladığı anda e, karakter ölüyor. E, yani e, şey, biz ölüyoruz aslında, yani şey değil, karakter, e, boss ölmüyor. Fakat burada bir sır var. Eğer o sırrı e, oyunda yakalayabilirseniz boss'u da öldürebiliyorsunuz. Şimdilik e, bu kadar diyorum. Teşekkürler.